Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kare yaka bluz keseceğiz arkadaşlar. Bakın ben kumaşımı önce 2'ye sonra 4'e katladım bu şekilde. Açık kenar burada, kumaş katı burada. Şimdi kumaşımın üzerinden temizleme çizgisini çekiyorum. Şöyle. Kumaşımda sabun gözükmeyeceği için çizgi taşı kullanıyorum. Çizgi taşımız bu şekilde. Bunu ara sıra ıslatmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ense ölçümü yerleştiriyorum. Her zamanki gibi standart 9 santim ense ölçüm. 12 santim omuz yapıyoruz. Arka ön birlikte çalışıyoruz. Şimdi ense için hemen 3 santim düşüklüğü işaretliyorum. Omuz için de 3 santim düşüklüğü işaretliyorum. Ve hemen omzumu çiziyorum. Şimdi arka ve ön uzunluk 44 santimimizi işaretliyoruz. Model boyunu işaretliyorum. Ben model boyunu 75 santimden çalışıyorum. Bluzumun boyunu 75'ten çalışıyorum. Ve hemen bluzumun boyunu kesiyorum kumaşımı. 44 santimden sonra kalça düşüklüğüm olan 20 santimi işaretliyorum. Ve bu işaretlediğim yerleri düz olarak çiziyoruz. Bu çizgi taşı leke bırakacaktır arkadaşlar. Anca bu yıkandığı zaman çıkar. Ama videomda gözükmesini istediğim için siz rahat ve güzel görün diye kullanıyorum. Şimdi kol evi için 44 bölü 2 yapıyoruz. Artı 2 veriyoruz. Şöyle 24 santimden Kol evini yerini belirliyoruz. Kol evi ve göğüs hattı. Burayı belirliyoruz. Şimdi ölçüleri yerleştiriyoruz. Göğüs bölü 4 28 santim. Artı 2 santim de pay veriyorum. 30 santimden işaretliyorum. Bel için 2 santim giriyorum. 28'den işaretliyorum. Kalça bölü 4 yapıyorum. 30 santim. 2 de ekliyorum. 32 santimden kalçamızı çiziyoruz. Evet. Şimdi riga cetvelimle hemen hatlarımızı belirliyoruz. Cetvelimin gelişine göre tamamlıyorum. Burayı düz de çizebilirim. Şöyle. Hemen kol evini çiziyoruz arkadaşlar. Şu cetvelimizi yerleştiriyorum. Ve şuradan kol evimizi çiziyoruz. Dediğim gibi ıslatmak gerekiyor. Şimdi 4 katı birden 1 santim dikiş payı vererek kesiyorum. Gördüğünüz gibi en soyuntusunu veriyorum. Kalıbımız çıktı. Şimdi tek katını açıyorum. Tek katını alıyorum. Şöyle. Kare yaka için düşüklüğümüzü iniyoruz. 3 santim ense için inmiştik zaten. Şöyle 12 santim, 12 santimden işaretimi atıyorum. Enseden aşağıya Enseden aşağıya düz bir şekilde burayı iniyoruz. Şuradan öncelikle önden 9 santim çizgimi çiziyorum. Burayı da enseyle birleştiriyorum. Hafif eğim veriyorum. Düz olmasını istemiyorum ben. Hafif eğim vererek bu şekilde kare yakamızı keseceğiz arkadaşlar. Bakın. Evet. Gördüğünüz gibi kare yakamızı kestik, çıkardık. Şimdi kare yaka için pervaz keseceğiz. Kumaşımızı kumaş katı yaptık. Şöyle ön bedenimizi buraya yerleştiriyoruz. Bakın. Ön bedenimi yakasını çiziyorum. Omzunu da çiziyorum. Ve pervazıma 6 santim pay veriyorum. 6 santimden kullanacağım. Şu şekilde. Buradan da 6 santim veriyorum. Pervazımı kesiyorum. Pervazımıza tela yapıştıracağız arkadaşlar. Ters yüzünden telamızı yapıştıracağız. Şimdi ense içinde pervaz kesiyorum. Arka bedenim için. Şöyle.
Ön bedende olduğu gibi 6 santim pervazıma pay veriyorum. Şöyle 6 santimden. Arka pervazımız da kesildi. Şimdi ön bedende kol evinde yapmam gereken değişiklikleri yapacağım. Omuzdan 1 santim düşüyorum. Kol evinden de şurayı tıraşlıyoruz. Arka ön kesimimiz tamam artık. Hemen 65 santimi işaretliyorum. Tabii öncelikle kumaşımın üzerini bir düzeltiyorum. 65 santimi işaretliyoruz. Burayı da çiziyoruz. Kol tepe yüksekliğim 16-17 santimi iniyorum. Şöyle 16 santimden iniyorum. Burayı da düz çiziyorum. Pazımı 20 santim olarak buraya yerleştiriyorum. Manşetimi ise 13 santim diye belirliyorum. Hemen kol altı çizgisini çekiyorum. Kolumuzu da pratik cetvelimizle hemen şu şekilde çiziyoruz. 1 santim dikiş payı vererek kolumuzu kesiyoruz. Kol tepe çıtını atıyorum kol ortasına. Kolumuzu açıyoruz. Tıraşlamayı yapıyoruz.
Öne gelecek yerde bedende olduğu gibi toplanma yapmasın diye tıraşlamayı yaparak bir çıt atıyoruz, ön olduğu belli olsun diye. Evet arkadaşlar, kesimimiz. Evet, pervazlarımızı tel alıyoruz. Öncelikle arka, evet, pervazımızı, ense pervazımızı dikiyoruz. Gördüğünüz gibi diktik arkadaşlar. Pervazımıza çıtlar atıyoruz. Rahat dönebilmesi için. Çıtları attıktan sonra payları pervaza doğru yatırarak çima dikişi yapıyoruz. Çima dikişimizi yaptık. Şimdi ön bedenin pervazına geliyoruz. Ön bedenimin de düz yüzünü bana bakacak şekilde yerleştiriyorum. Pervazımı da bu şekilde yerleştiriyorum. Ve omuzdan buradan başlıyorum pervazımı dikmeye. Tam köşeyi köşeye denk getiriyorum. Evet, tam köşeyi köşeye tutuyoruz. Şöyle dikiyoruz. Tam köşeye geldiğinde iğne içerideyken dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu köşeyi de buraya tutuyoruz. Tam bir makine ayağından dikiyoruz. Köşeyi iki iğne geçtikten sonra tekrar dönüyoruz ve burayı dikeceğiz. Kare yakamızı diktik. Buna da çıtlar atacağız. Şöyle köşeye biraz çıt atıyoruz. Dikişi kesmeden. Buraya da köşe çıtını atıyoruz.
Pervazımızı çeviriyoruz. Payları pervaza yatırarak çima dikişini atıyoruz. Paylar pervaza doğru yatıyor. Evet. Kare yakamızda da çima dikişimizi attık. Şimdi arka ve ön pervazları ütüleyip sonra dikmeye devam ediyoruz. Şimdi ütülediğimiz arka bedeni önümüze alıyoruz. Düz yüzünü seriyoruz. Ön bedenimizin de düz yüzünü seriyoruz arkadaşlar. Bakın omuzları tutuyoruz. Şu şekilde bakın. Önü buraya yerleştiriyoruz. Şöyle. Buraya bir iğne atıyorum. Burayı da pervazımızı öne doğru alıyoruz. Şu ön pervazımızı buraya yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde omuzlarımı dikip geliyorum. Evet, omuzları diktik. Bu şekilde. Şimdi kolları dikeceğiz arkadaşlar. Ön çıtımızı öne getireceğiz. Bu şekilde kollarımızı dikip yanımı kapatıp bluzumun bitmiş haliyle geliyorum. Kare yaka bluzumun bitmiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık ve güzel oldu. Siz de bu şekilde kare yaka bluzlarınızı kolaylıkla kesip dikebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, yakından görünümü. Kare yakamız. Beğeni ve yorumları unutmayalım arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.